Bro şulav keke. Mik yok mu mik?
Yok.
Vardı.
Yok. Ya, yok.
<laughs> Mik mik. Böyle çok sıkıcı oluyor. Mik lazım.
Mik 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 mik.
Yok. Yok. Yok.
O ne lan?
Mik mik mik. <laughs>
Aa neydi şey? Ee, lan ana adı neydi? Ee,
Oğlum mikleyişimden beni tanımış olamaz değil mi?
Onun adı neydi ya?
Mik mik. <laughs>
Ya mik mik değil de adı neydi?
Mik mik yapsam ne diyorum bir dakika.
Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Class Game ile birlikte on kişiye dokuz yüz yirmi beş V P veriyoruz. Sabitlenmiş yorumlara katılmanız için linki bırakacağım. Aynı zamanda Discord'da da her ay en aktif üyelerimize ödüller hediye ediyoruz. O yüzden siz de arkadaşlarınızla birlikte Discord'umuza takılarak hem güzel muhabbetler edebilir hem de çok güzel ödüller kazanabilirsiniz. Yine aynı şekilde sabitlenmiş yorumlara Discord linkini de bırakacağım. Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenirsen beni çok mutlu etmiş olursun. Haydi devam edelim.
Buldum adını.
Roadrunner.
Sen de bulmuşsun.
Hehehehe. Senden önce söyledim.
Ben senden önce buldum ama.
Bunu bilemeyiz. <laughs>
Bilebiliriz. Kardeşim bana arama geçmişini söyler misin?
Hafızamdan buldum. Mik mik. <laughs>
Bana da Allah'tan vahiy indi.
Olabilir.
Ee, başka kimsede mik yok mu? Bu kadar mı?
Abim sen ne istiyorsun be?
Ya ben çok sıkılıyorum ya.
Ay, gecenin birinde nasıl eğlendirelim seni?
Bilmem.
<laughs>
Ablam darbuka çal. Şarkı söyle.
Şunun aynısı bana.
Sallama göbeğini, düşünürsün bebeğini. Boşuna mı?
Oğlum siz yeni falan mı uyandınız? Bu enerji ne?
Cumartesi geceleri.
Niye enerjik olmayalım ki?
Ya ne bileyim. Benim uykum geldi mesela.
Hayatımız ne?
Ben şimdi deli ayağına çekme. Rapor almaya çalışıyorum, sen çaktırma. Ahraz evine yatırsınlar da beni. Yemek beleş.
Gözümün çıkmasının farkında mısın?
Barınma beleş.
Farkında mısın?
<laughs> Bir de eğlenceli. Bize deli gibi kırık bir milyon insan var.
Ay kendimi Reyna zannettim, pardon.
Bir ton kırık insanla böyle oynuyorsun böyle.
Sebebi neydi ki?
Çok güzel.
Canım öyle istedi.
Ah koru beni.
Sega. Heal ver heal.
Gel gel. Gel şimdi benle gel.
Thank you.
Ben, beni koru gel benle gel. Oradan git. Kü. Böyle pusulaya da böyle bastıydım ama hiç istediğim gibi olmadı ondan sonra. Bak agroyu ben kendi üstüme çekeceğim, sen öldüreceksin. Heh, heh. Helal kız.
Çok iyisin.
Onu ben aldım. Mükemmel bir takım olduk ya. Mükemmel ya, değil mi? Neredesin sen? Dur. Ben şimdi yanar diyeceğim, sana diyeceksin yansın amına koyayım diyeceksin, tamam mı?
Ne diyeceğim, ne diyeceğim?
Bak ben sana diyeceğim.
Ağlayacağım.
Hayır hayır. Ben sana diyeceğim ki yanar diyeceğim, tamam mı? Sen de diyeceksin ki yansın amına koyayım diyeceğim, tamam mı?
Tamam. <laughs> Hazırım.
Yanar.
<laughs>
Ya
Yapamayacağım Sage. Geliyorum gençler.
ortalık elli altıydı işte. Onu yapsaydın ortalık elli altıydı.
Sen neresin Sage?
Amasyalı. <laughs>
Amasyalı mısın?
Hayır, ben Merzifonlu.
Merzifon.
Merzifon'u biliyor musun?
Yok.
Sen nerelisin?
Ben Akçaylıyım, Balıkesir.
Ha, Amasya'nın bir ilçesi Merzifon.
Aa biliyorum lan, ben Amasya'ya geldim.
Ah lan. Boş ver, bir daha gelme. Son olsun.
Elmasını seviyor musun elmasını? <laughs>
Yani bir olay yok. Vallahi bir olay yok. Sevmiyorum ben. Amasya'yı sevmiyorum.
Bence de küçük bir yer. Ama fena değil.
Yani Amasya'dan değil, adamından dolayı sevmiyorum. Ben biraz köylüyüm adamına.
Taraf değiştirmeden önce son.
Hmm.
Öldüresim falan geliyor böyle.
Tövbe de oğlum, öyle şeyler deme. Hiç yakışıyor mu sana?
Sen hiç Amasya'nın adamıyla denk geldin mi şöyle bir trafikte?
Yok, ben kadınıyla denk gelmiştim de küçüktüm ben gittiğimde ya.
Kadınıyla, adamıyla denk gel trafikte. Bir de bir e, hukukun olsun bir Amasyalıyla anlarsın sen.
Hu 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 mu?
Hukukun. Hukuk.
Sen sen kaç yaşındasın?
on sekiz.
on sekiz mi?
Aynı.
Oğlum nasıl lan?
Sen kaç yaşındasın oğlum? Sen sen göstermiyorsun ki.
Kaç gösteriyorum? Sence kaç yaşındayım?
Ben sana lise üç derim.
Ben yirmi üç yaşındayım.
Wow, nasıl ya?
Ya öyle şok ederim adamı.
Yerde kal. Bir düşman kaldı.
Abla sen bu sporu yapıyorsun ya.
Oğlum bıçayacağım lan.
Onun kuşunu sikeceğim artık ya.
Ya elli üç vurdum.
Kuşuyla mermileri şey yapıyor, blokluyor ya.
Son sayı.
Vallahi olmadı ya, yapamadım.
Şerefsiz niye oynuyor?
Bunu bir ben yemedim ya.
Hı.
Dur maç bitecek. Ne okuyorsun? Ne okuyorsun?
Ben bitirdim üniversiteyi.
Ne okudun?
Ağzı diş sağlığı.
Oo, lan, lan ne?
İşe yarayacağını.
Hemşire oluyorsun işte.
Diş hekimliği.
Diş hemşiresi oluyorsun.
Diş hemşire. Aa, hiçbir şey yapmıyorsunuz ya. Çok rahat. Acayip iyi ya. Kaç ne kadar alıyorsun?
Sen ne okuyacaksın Sage?
Ha, güzel dedim. Ben eee, gemi işletme ve ulaştırma mühendisliği düşünüyorum.
Oğlum hiç korkmuyor mu lan?
Hayır ya, niye korkayım? Acayip iyi. Ben istiyorum ki ben hayattan kopayım.
Oğlum
Ben insan sevmiyorum.
senin inancın kalmamış yavrum.
Yo, ben ondan değil. Ben insan sevmiyorum. Yani ben genel olarak biraz da öyle kopayım gideyim, bir para yapayım. beş yıl sonra geleyim paramı yiyeyim.
Benim tanıdığım var kız.
Öyle bir isteğim var.
O bölümü okuyan. Gemide işte bir görev yapıyor, hatırlamıyorum.
Kim?
Bir tane kız tanıdığım var, tam olarak hatırlamıyorum.
Askeri gemide mi?
Yok ya, mal taşınan gemilerde.
As
Kız yürüyemiyor şeyden geldikten sonra.
mal taşıyan.
İşte seferi mi ne denir artık.
Nasıl ya? İlk defa duydum öyle bir şey.
E, aylarca denizin üstünde kalınca.
Bir düşman kaldı.
Arka arka seksen yedi.
Vallahi
Helal olsun.
Nice.
gidiyordu ha.
Gemi tipini biliyor musun? Bilmezsin ki.
Yok canım, nereden bileyim?
Kuru yük mü, tanker mi, e, roro mu, sonra
Canım benim, bilmiyorum dedim ya.
neydi neydi neydi.
<laughs> Hayır, söylemem bir şey değiştirmiyor. Bilmiyorum.
Sonra ben saymak istedim.
Olsun, teşekkürler, beni bilgilendirmiş oldun.
Ben e, bir bildiğim kadın var. O da e, turizm gemisinden. Genelde kadınlar şey tercih etmiyor. Yük gemilerini tercih etmiyor diye biliyorum.
Yok, yük gemisi onunki ya, mal taşıyor onlar.
Zaten bu bölümü okuyan kadın yok ki öyle.
Demek ki varmış.
Aman tanrım, buradan geliyorlar. Dur abla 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 kaçamadım kaçamadım abla.
Saklanın beyler, saklanın.
Tecavüze uğradım.
No. Ne oldu lan, sarstın diye beni kesebileceğini mi zannettin ha?
Yardım.
Ha, biri yukarıda dedi lan yukarıdakini mi öldüreyim aşağıdakini mi öldüreyim diyene kadar.
Abi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nice.
Peki abla öneriyor musun?
Kazanan alır.
Ee, iş sağlığı hatırlamıyorum tam adını bölüm.
Ben bölümümün mesleğini yapmıyorum.
Öneriyor musun? Ne yapıyorsun?
Benim YouTube kanalım var. <laughs>
Aa ne güzel ne?
Ne diyorsun?
Ciddiyim oğlum. Valorant içerikleri <laughs> çekiyorum.
Tamam.
Adı ne adı ne?
Şey yap, link at.
<laughs>
İki tane abonen daha oldu işte.
Yeah.
Yazdım chat'e. <laughs>
<laughs> Doğru söyle, videoda mısın?
Evet. <laughs> Çatlak mısın sen hiç?
Aa, ben bu ablayı tanıyorum ya. Geçen gelmişti keşfetime. Sürekli saçını boyayan kız.
<laughs> Evet, o benim.
Öyle değil misin zaten ya?
<laughs> Hemen sen çok tatlısın ama sen ya.
Ben bilmiyorum ya.
Ha, teşekkür ederim ya.
<chuckles> Ay özür dilerim yanlışlıkla oldu.
Yok, sorun değil. Ah be, N C Sage. G G.
Saldıranlar kazandı.
Ah lan neyse.
Elinize sağlık.
<laughs>